Ben seçtim seni yanarcasına sevmeyi. Özlemdi sevgiliye yazdığım şiirler. Bazen okunmadı. Duaydı gece ettiğim, bazen kabul olmadı. Ellerimi uzattım, bazen tutulmadı. Bazen hangi kelimeyi kullanacağımı, bunları nasıl cümleler haline getireceğimi bilemiyorum. Ne yazsam, nasıl anlatsam, bu tükenmeyen sevdayı nasıl dile getirsem şiirlerimde. Bazen öyle anlar oluyor ki, kelimeler unutuluyor, harfler değerini yitiriyor. Ben yalnızca seni düşünmek istiyorum. Harflerle dans ediyorum şiirlerimde. Bir yığın acıyla sana olan aşkımı sayfalara dökmeye çalışıyorum. Geceye mahkum yüreğim, kalemim suskun. Anlamsız şiirlerin Sırat köprüsündeyim bazen. Aşk olmayınca satırlar tomurcaklanmıyor. Satırlarda söylemiyor şarkısını rüzgarlar. Sevdasızlığın pususuna düşmüş kalem, sevdasızlıkta <clears throat> özlem büyütüyor. Düş mesaisindeyim bu gece. Zavallı bir kalem. Duygularımın altında ezilen bir kağıt parçası. Ciğerlerime doldurduğum bir paket sigara. Hüzünlerin gün dönümündeyim bugün. Bu kaçıncı taşırdığım duygu damlası, kaçıncı ağlayış. Hiçsizliğe teslim ettiğim yüreğimle eskiyen yıllar kadar yorgunum bazen. Şimdi karalanacak bunca harf yığınını sanma ki dağların görünmeyen yüzü. Hasretin burukluğudur. Anlaşılmayan cümleler var elbette ellerimde. Yine de ellerim dolu. Yüreğime yazıyorum sana. Yüreğim dolu diye ellerimle yazıyorum. Bile bile bilmediğimi.
Başladım işte sana yazmaya. Belki doğmadan önce, belki öldükten sonra. Şimdi işte, şimdi ne zamansa, nereden başlasam? Bittiği yerden mi, yoksa başladığı yerden mi? Bitenlerden mi? Bittikçe çoğalanlardan mı? Yoksa? Başlayan bir gün kadar uzun sessiz sensizliğim, biten ömür kadar kısa. Yine de başlı başına seninim. Seni kaybetmekten çok korkuyorum. Bulmadan. Belki bulmaktan daha çok. Anladığım her şeyde sen varsın çünkü. Çünkü, çünkülü her cümlede gerekçemsin sen. Çünkü sensin. Sen çorak topraklarıma yağan bir yağmursun. En çok hızla, coşkuyla yağışını, beni sırılsıklam edişini sevmişim. Her damlanın içinde işlemesini ve o damlanın yüreğime akan bir nehre dönüşmesini. Mutlaka bir gün yağacağını bilerek özlemenin tadını ve ne zaman yağacağının belirsizliğiyle yaşadığım heyecanı sevmişim. Bembeyaz bulutlara yüklenip gelişini, her yağışından sonra gökkuşağına dönüşmeni sevmişim. Sırılsıklam halde tir tir titrerken senden uzaklaşmayıp sana sığınmak isteyişimi sevmişim. Sen her gittiğinde denizini kaybetmiş kayıp sandallara bindim. Yalnızlığımla dalgalara seni aradım. Hür olmak neydi? Unutmuştum çoktan. Ben hürriyetimi kalbinin kafesinde bırakmışım. Kıvranıyorum ama kaçmaya bahane aramıyorum. Alışmışım esaretine, bahane bile bulamıyorum. Ben çoktan unutmuşum hürriyetin adını, sanını, kalbinin kafesine yalnız senin adını ezberliyorum. Hür olmak neydi?
Kalbimin kafesinden hiç çıkmak istemiyorum ki, hür olmak istemiyorum ben. Gözlerindeki aydınlığa vurulduğumdan beri karanlıklara dargındım ben. Sana susadığımdan beri seccademdeki gözyaşlarımla kavgalıyım ben. Sen düşlerimi yağmaladığından beri ezberimi yitirmişim. Düşmüştüm sesli harflerimden. Yağmur sonrası gökkuşağı gibiydin. Renklerin buluştuğu değil, doğduğu yerdin. Ruhun bedenden çıkışı gibiydi o solgun, o suskun duruşun. Ansızın saplanan bir sancı ya da ölümün kıskacı. Acının tarifsiz yanıydı gidişin. Geri dönüşü yok artık bu sevdanın. Aşkı seninle yaşadım. Yalnızlığı benliğimle. Sevmenin sonucu acıymış. Anlamadım. Her doğan günü umutla beklerken bir kez daha dua ettim yanımda ol diye. Anlayamadım. Artık çok geç olduğunu. Ne senin ne de benim aldığımız yaraların kapanmayacağını. İnadına, inadına bakmaya çalışsam da gökyüzüne hep karanlıklar aldı beni benden. Ve şimdi bakmıyorum artık yıldızlara. İçimde gizliden gizliye sakladıklarım var, onlara bakıyorum. Yüreğimde beslediğim her şeyden koruduğum izler var. İşte ben tümünü sana vermeye geldim bu gece. Senin olmaya geldim bu gece. Her şeyden koruduğum izler var ya hani, o izleri ben ayaklarına sermeye geldim bu gece.